Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çekemeyeceğim sanırım. Arkadaşlar ilk videomu kameramla çektim ve yirmi iki dakikalık bir video falan sürdü, hiç kesintisiz. Ama beğenmedim, bile telefonumla çekeyim dedim de saçım çok kötü gözüküyor ya. Bir dakika. Hı. Bence şu an güzel yani, hiç yoktan iyidir, fena değil. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yarın tatile gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi kesin yatağını düzeltmemiş falan diyeceksiniz ama ben bu şekilde düzelttim. Size ne? Size ne? Neyse. Düzelteyim. <laughs> Size ne dedikten sonra yatağını düzeltmeyen de ne bileyim. Yani. Hı. Şimdi arkadaşlar ben böyle düzeltiyorum. Sizi ilgilendirmez. Ee, yarın tatile gidiyoruz. Eğer kalkabilirsek dokuzda otobüsümüz garajdan kalkıyor. Bu benim bavulum, valizim, çantam, ne derseniz deyin işte ondan. Tekerlekli arkadaşlar, küçük bir bavul. Valiz de denilebilir. Neyse. İçinde ay, hazırladım arkadaşlar. Hatta bir tane de kitap koymayı düşünüyorum. İşte çantamdan içini göstereceğim şimdi size. Bunu sırt çantası olarak götüreceğim. İçinde kameram, özel eşyalarım falan olacak. Bir de bunu götüreceğim. Bunun içinde de full kıyafetlerim var. Hatta içine kitabımı da koyacağım. Bakalım ne koymuşum ben çantamın içine. Ee. Oh maşallah, yok yok. Şimdi ben bunu mu dağıtacağım hepsini ya. Şunun içinde siyah bikinim var arkadaşlar. Çok güzel. Ama niye poşetin içine koymuşum ki ben bunu ya? Hafif nemli çünkü ben bunu havuzda giymiştim. Ve kurutmamışım. Kurusun bari biraz. Neyse. Nemli kalmış.
Havuzda giymiştim. Ben bunu kuru sanıyordum. Kurumamış halbuki. Bakın ne kadar seksi. Koydum şuraya, sonra gider balkona asarım. Bunu da parıyor, parıyor, pareo. Üstüne giyiyorum. Bunu böyle yapacağım. Bunu ve bunu üst üste koyacağım ve katlayacağım. Şu bikiniyi çok sevdim arkadaşlar ama kaşındırıyor. Tenim çok hassas olduğu için sanırım. Bu da parıyor arkadaşlar. Ama bunun kolu çok dar yapmışlar ya. Bu kol ne arkadaşlar? Bu kol ne? Ya Rabbim şükür ya Rabbim. Bu kol ne? Bu ikisini böyle yapacağım. Ne yapayım? Ne yapabilirim ben bu ikisini? Böyle koyacağım. Böyle katlayacağım. Al. Nasıl ama? İki tane iç çamaşırı. Pardon, üç tane, ne olur ne olmaz. Üç tane ayakkabı. Bunları göstermeyeceğim size. Oraya gittiğim zaman görürsünüz üstümde. Bu var. Bunu takımla beraber var. Üstü de var. Evet. Islak mendil geceliğim var. Bu ve takımı. Kısa kısa video çekeceğim şu an. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu var. Bunu havuzda falan giymem büyük ihtimalle utanırım. Çünkü içi tango gibi. İçine giriyor. Evet. Bunu ve bunu iç içe koyayım ben en iyisi yani. Bu böyle bir şey. Gecelik işte. Çok rahat ama seviyorum. Orada fotoğraf falan da çekilirim diye böyle bir şey koydum. Seksi seksi fotoğraflar çekeceğim arkadaşlar. Bir tane topuklu ayakkabı var burada. Çünkü orada doğum günüm için elbise giymeyi düşünüyorum. Bir tane babet mi de ne deniyor işte. Lila bir böyle bir ayakkabım var. Böyle babet deniyor sanırım. Böyle bir ayakkabı yani. Ondan sonra geri kalanı da boş verin. Diye diye hiçbir şey göstermedim size zaten. Tamam. Ee, gir lan içine. Ay tövbe tövbe. Tamam. Böyle bir şey var. Bu böyle giyiliyor işte, anladınız siz. Pembe bir elbise. Bu elbise arkadaşlar çok güzel. Bu da böyle şeker kız kendi kombinim. Büyük bir havlu. Gene bir pareo daha. Çünkü çok seviyorum. Ve bu arasındaki favorim olabilir. Bikininin üstüne giymek için, koymak için diyecektim. Bu da böyle bir üst mü? Üst mü bu ne? Evet, böyle bir üst bu. Şöyle yani. Ve bunun altı da var. Bikini bu.
Hmm. Şöyle şöyle bir takım. Ya bunun altı da var. Ama şu an fazla detaya girmeyeceğim. Ve en favori parçam mayo. Mayokini. Efsane değil mi? Çok seksi. Bunu da koymuşum. Allah benim belamı verecek yakında. Boş verin, buna fazla bakmayın. Detaya bakmayın. Giderken de şapka götüreceğim zaten. Şapka giyeceğim yani daha doğrusu. Onun içi şapkam da bu. Neyse, tatil bavulunda bunlar var işte arkadaşlar. Siyah bikinim kuruyunca onu da koyacağım. Bir dakika. Acaba bunun içine cüzdanım sığar mı ya? Karar veremedim. Kitap sığarsa cüzdan hayli hayli sığar diye düşünüyorum. Kitap sığmadı zaten. Cüzdanım bu kadar falan. Acaba sığar mı bakayım? Sığdı. Ama cüzdan daha kalın. Sığmaz bence. Neyse ya. Şimdi bunun içindekilerden bazılarını boşaltacağım. Çünkü bu çok ağır oldu. Bu neymiş? Bunun içinde ne varmış? Güneş kremi falan. Evet, güneş kremimiz var içinde. Ana sprey şeklinde. Çok iyi. Bunları bunun içine koyayım en iyisi ben. Çantam da çok ağır oldu çünkü. Sırt çantamda bu yüzden. Tamam. Evet. Çantam bu şekilde. Bunu buraya koydum. Bir de bunu buraya koyayım. Bavulum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geldik işte işin zırt pırt osurduğu kısma. <laughs> Şey, nasıl kapatacağım ben bunu? Kapatılır bence ben. Kapandı işte. Ve alt üstü iki gün kalacağız. on beşi on altısı kalacağız. on yedisinde geleceğiz alt üstü yani. Ve ben neler götürüyorum. Ama orada değişik değişik fotoğraflar ve videolar çekilmek istiyorum. Bence çok haklıyım. Neyse. Çok ağır bir bavul oldu. Videom da bu kadardı arkadaşlar. Umarım seversiniz. Bay bay.